Sahada canla başla mücadele eden sporcu kardeşlerimiz, teknik ekibimiz, mesailerini bize harcayan yönetim kurulumuz, 24 altın arkadaşımız ve özellikle önceden söylemediğim, önemini vurgulamak istediğim Sayın Belediye Başkanımız, İl Genel Meclis Başkanımız, Milli Eğitim Müdürümüz, mülki amirlerimiz, kurum müdürlerimiz, basın mensubu arkadaşlarımız her geldiğimiz zaman bize kapılarının sonuna kadar açtığınız için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz hoş sefa geldiniz, şeref verdiniz yemeğimize. 13 Şubat Erzincan Spor 46 yıl önce yakılan Erzincan Spor ateşinin küllerinden doğmuştur. Kulübümüz futbolun yanı sıra cross, atıcılık, salon sporlarında da faaliyet göstermektedir. Ekibimizin yegane hedefi gençlerimizi sokaktan spor salonlarına taşımak ve Erzincan'ımızın ismini Türkiye'de spordaki başarılarıyla duyurmaktır. Bu tür kulüp yemeklerinde genelde maddi destek toplamak için yapılır. Bizim hiç böyle bir maddi destek talebimiz yoktur. Bizim arkamızda olduğumuzu hissettirmeniz bizim için ihtiyacımız olan tek varlığınızdır. Bu kadar gösterdiğiniz sıcak ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederim. Bize tanınan bu fırsatı Erzincan'a faydalı olmak adına yönetim kurulumuzla en iyi şekilde yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sloganımız da Erzincan sevdasıdır. Mesele Erzincansa gerisi teferruattır. Hepinize teşekkür ederim.